Zamanın birinde Allahu Teala Hazretleri bir beldeye 7 yıl boyunca bol bol yağmur yağdırdı. Öyle ekinler oldu ki insan boyunu geçti. İnsanlar zengin oldular, bolluk içerisinde kaldılar. Tabi bunların kapılarına da diğer yerlerden fakirler geldiler. Ellerini açtılar. Allah rızası için Allah'ın size verdiklerinden siz de bize verin dediler. Onların da ne demesi lazım cemaat-i müslimin? Buyurun alın demesi lazım. Ama onlar ne dediler biliyor musunuz? Hadi gidin, Allah versin dediler. Haşa. Siz bizimle beraber mi kazandınız dediler. Bu fakirleri hor gördüler. Allahu Teala Hazretleri de bunlara 7 yıl boyunca bir kuraklık verdi. Zenginler oldu fakir. Fakirler ölmeye başladılar. Öyle bir hal oldu. İçlerinden bir tanesi de zengin vardı. O da bayağı bir fakirleşti ama zalim bir adam. Kapıya her gün birileri geliyor diye tembih ediyor evden çıkarken. Bir kuruş birine verirseniz, bir tane zeytin tanesi, bir hurma verirseniz sizi bu evden atarım, keserim asarım diyor adam. Bunun da çok Müslüman bir kızı vardı. Bir gün kapı çalındı. Baktı kucağında yetimle bir kadın, Allah rızası için bir şey deyince dayanamadı. Tuttu bunlara böyle şey yaptı, ekmek yaptı. Birkaç tane zeytin hurma verdi, bunları gönderdi. Akşam eve gelince evde çalışanlardan bir tanesi hemen babasını ispiyonladı. Senin kızın böyle yaptı diye. Dedi ki seni zalim dedi. Koynumda yılan besliyormuşum dedi. Evladına diyor ha. Neyle nerede verdin? Hangi elinle verdin? Sağ elimle verdin. Nereden vereceğim baba deyince tutun dedi bunun elini. Keseceğiz bunun elini dedi. Aman ya Rabbi. Bir insanda iman olmayınca, zalim olunca anasını da öldürür, babasını da öldürür, kızını da öldürür. Vallahi tuttular kızın elini kestiler. Allahu Teala Hazretleri de ne yaptı? O geceden sonra bir çekirge ordusu geldi, o eve dadandı. Evde yiyecek bir tane bir şey kalmadı. Adam da dedi ki ben kimseye gidemem, dilenemem, ben gururlu adamım dedi. Çıktı evin çatısından aşağı kendisini attı. Geberdi gitti. Kız kaldı tek başına. Dedi ki ben ne yapacağım? Meryem valide gibi yaparım dedi. Gider birinden bir ekmek bulursam sabaha kadar Allah'ıma secde ederim, ibadet ederim dedi. İlk gitti kapıyı çaldı. Başörtülü böyle bir Müslüman adam kapıyı açtı. Baktı ki böyle kıyafetine, yani görmüş yerin kızı, gel kızım içeri. Aldı içeriye, olayı anlatınca dedi ki tamam dedi, sen bu eve gelin olacaksın. Ya dedi benim sağ elim yok. Kim beni ne yapsın? Benim oğluma seni alacağım dedi. Akşam tanıştıracağım, sen hiç ses çıkartma dedi. Akşam oğlan geldi. Annesi dedi ki sana kız buldum oğlum. Tamam dedi anneciğim. Eskiden böyle yıldırım aşkı, yıldırım sevgilisi, 5-6 ay deneme falan yok.
Annesi buldu, o da kabul etti. Neyse, gerdek günü geldi, bunlar yemek yiyecekler. Kızın eli masanın altında, sağ eli sol elinden bir şeyler yerken ilk defa damadın dikkatini çekti. Dedi ki gelin hanım dedi, niye sağ elinden yemiyorsun, biz Müslümanız. Çıkarsana dedi sağ elini masanın altından deyince kızın aklı başından gitti. Allah'ım diyor, kalbinden nasıl haykırıyor. Allah'ım diyor, ben şimdi bu elimi çıkaracağım. Bu adam benim görecek, bu kocam olan insan beni kapıya atarsa, beni istemezse ben ne yaparım Allah'ım? Namusum, iffetim ne olacak Allah'ım derken vallahi kitaplarda diyor ki Cenab-ı Allah bildiği halde kalbine ilham etti. O kolu, o eli benim için mi verdin? Benim için mi feda ettin? Senin için feda ettim deyince o ilham yine geldi. Cenab-ı Allah buyurdu ki Bismillahirrahmanirrahim de korkma. Koydum elini yerine, iade ettim dedi. Kız çıkardı ki Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi eli yerine gelmişti. Soruyorum size cemaat-i Müslümin. Yoktan var eden Hazreti Allah o eli isterse iade eder mi? Edemez mi? Eder. Allah için ellerini verenler var. Biz de Allah için canımızı da malımızı da İslam için, talebeler için feda edelim inşallah.